Kız bölüm 1. İyi seyirler. Anne, ben seni bir daha görebilecek miyim? Hayır kızım, göremeyeceksin. Ya. Burası galiba. Evet. Ama kızım sahiplerin gelmiş. Bak kızım sahiplerin gelmiş. Evet anne, gelmişler. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Biz sizin kızınızı alacaktık ama. Evet, konuştuğumuz gibi buyurun. Şöyle vereyim. Kızımı. Bu da çantası. Ben gidiyorum hanımefendi. Lütfen kızıma iyi bakın. Tamam mı? Tamam, bakarız bakarız. Merak etmeyin. Tamamdır, görüşürüz hanımefendi. Üf, gel bakayım. Benim kucağına alacak şimdi mi? Hayır almayacağım be. Seninle uğraşacak değilim zaten. Zaten çok kötü kokuyorsun. Ya ben senin babanım, ben sana iyi davranacağım. Biz gidiyoruz. Ben senin baban olacağım, ben sana iyi davranacağım. Tamam. Şimdi evimize gidelim. Evet, gidelim artık. Arkadaşlar bu arada size şöyle söylemeyi bir şey unuttum. Artık bu bölümdeki erkek çocuk yani Ege artık bu bölümlerde olmayacak. Yine size iyi seyirler diliyorum. Geldik sonunda evimize. Benim odam nerede? Senin şu an odan yok ama kedilerin odasını senin odan yapacağız. Tamam. Sen şimdi git. Şu asansörün içinde bekle. Biz hemen senin odanı yapıp geliyoruz. Tamam küçük kız gel, hazırladık odanı. Teşekkürler. Benim odam böyle kötü. Üf ya. Neyse odam en azından biraz güzelmiş. Yok beğenmedin mi odanı? Allah Allah. Beğenseydin odanı. Ben ne yapayım? Tamam ben yerleşeyim. Tamam. Ben bakımlarımı yapacağım. Tamam aşkım ben şey diyorum. Hadi size çalışmalar. Çalışmalar dedi babam zaten. Bu kızı da ben hiç sevmedim. Neden aldıysak. Neyse. Neyse ben de yerleşeyim artık. Annemin bu verdiği eşyaları şöyle güzelce koyayım.
Kıyafetlerimi buraya koyayım. Annem bana su vermez diye deyip bunu verdi. Annem sağ ol. Annem çok iyi zaten. Annem benim çok iyi kalpli. Bir tane kalemim var. Kıyafet. Çantamı da buraya koyayım. Başka kıyafet giyeyim. Şunu giyeceğim. Ben de bakımlarımı yapayım. O kızdan sonra bir daha o kızı yapmayacağım yani. Giyeyim de. Ay, bunun içine girmiş kıyafetim. Kıyafetimi de şöyle koyayım da. Bakımlarımı yapayım. Bornozu giydim zaten. Şundan şöyle yüzüme süreyim. Aa, bunun içinde nerede? Bunun içindeki şeyler nerede ya? Ay, içindeymiş. Ben niye görmedim ki bunları? Şundan sonra şunları arkaya süreyim. Şimdi bu bakım maskemi koyayım. Biraz bekleteyim. Sonra da telefonuma bakayım. Bu arada çocuk, sana bir şey söyleyeceğim. Bu çizgileri geçmek yok. Tamam. Ne işi şöyle değil ya. Benim de bir tabletim yok. Bir şeyim yok. Keşke annem bana tablet verse. Ay, bakıcı ben çok sevdim ya. Keşke benim de böyle bir gerçek kardeşim olsaydı. Tık tık tık. Kimsin? Sevilmeyen ay Engin'im. Dikkat. Merhaba. İç odana girebilir miyim? Girebilirsin. Odamın kapısını kilitleyeyim. Çıkın çıkın çıkın. Sen adın ne senin? Adrian. Senin adın ne? Benim adım Melis. Ay, Güneş. Tanıştığıma memnun oldum. Benim hiç böyle tabletim ya da telefonum falan yok. Benim var bir tane ama bu. Başka bir şeyim yok yani. Ama var, dur.
Zaten benim burada bir sürü şeyim var. Ha, bunu alabilir miyim? Alabilirsin. Odama götüreyim mi? Götür. Dur. Şunu dolabıma koyayım. Ay kapansana ya. Hı. Ben sana bir tane oyuncak vereyim mi? İster misin? Benim de hiç oyuncağım yok lan. Yok, benim var bir tane. Ay iki tane. Benim de hiç oyuncağım yok. Bir tanecik var. O da bu. Ay. Bu. De bu slime. Aa, yüzüme yapıştı. Bunu ben böyle kaka şekline yapabiliyorum. Bunu şuraya koyayım. Böyle bir tane tulumum var. Bir tane daha var. O da böyle yapraklı. Böyle işte. Güzelmiş. Evet güzel. Ben odama gideyim şimdi. Tamam git, ben de tabletime bakayım. Ben de bunlarla oynayayım. Ay bunlarla oynayayım. Önce bir su içeyim, susadım. Annemin de su dediği şey böyle bir şeymiş. Ay saat kaç olmuş? Tamam. Bunu artık ben çıkarayım. Müzik çalıyor telefonumdan. Ay. Telefonum burada kaldı. Neyse. Ama ben çıkarayım artık. Ay şu kıza bakayım ben. Tık. Ay, tık, tık. Aç şu kız kapıyı be. Aç şu kapıyı be. Çıkart. Niye kilitliyorsun kapını? Bir şey ya. Ne gülüyorsun öyle şöyle böyle? Ha? Ne gülüyorsun? Yok bir şey öyle ya. Yok bir şey. İyi tamam hayırsa. Ay gece olduğundan bu hala gelmedi ki. Neyse arayayım şunu da gelsin.
Alo aşkım gelsene artık. Ay geliyorum tamam. Ben geldim. Hoş geldin. Nerede kaldın? Vallahi bir iş sıkıntı vardı da ondan geç kaldım. Tamam. İyi geceler hadi iyi geceler. Ay gece oldu artık, uyuyayım ben de. Pijamamı giyeyim. Bu da pijama değil ki, dışarılık ne iş uyuyayım. Gece oldu. Annem de beni uyutmaya gelmedi. Uyuyayım ben de artık. Ay sabah olmuş, kalkayım. Bugün de bunu giyeyim. Hep aynı şeyde giymek istemiyorum. Giyeyim annemleri uyandırayım. Anne baba hadi kalkın. Kızım ya bizi sabahın köründe uyandırıyorsun. Baba öyle yapmak istememiştim. Neyse kızım zaten benim de bugün işim yoktu. Ay günaydın. Bugün kızım seni fotoğraf çekimine götüreceğiz. Aa çok güzel. Ben şu kızı da uyandırayım. Kalk kız kız. Kalk kız Bef. Zaten seninle uğraşmak istemiyorum. Kalk kız. Günaydın efendim. Bir şey diyebilir miyim? De. Siz beni neden sevmiyorsunuz? Aa, aslında küçük kız, ben seni sevmedim. Pis kokuyorsun diye, kötü kokuyorsun diye sevmedim. Ama senin de aslında senin böyle iyi olduğunu bilmiyorum. Ama artık seni seviyorum. Yes. Ama bunu hiç kimseye söyleme, tamam mı? Tamam söylemeyeceğim. Annemin yine bugün nerede ne olacak? Bugün fotoğraf çekeceğiz. Tamam ben bunu giyiyorum. Tamam. Aa bunu mu verdi kızım sana? Evet bunu vermişti. Tamam hadi gidelim. Anne. Ne oldu kızım? Neyse tamam. Bir şey yok ya. Çünkü ben çanta hazırlayayım. Aşkım sen dur ben şunları bak yap, benim de hiç çantam yok. Neyse çocuk hadi gidelim. Ay anne çok güzel oluyor. Ay evet kızım ya. Şu fotoğraflarınıza baksanıza, çekinmişsiniz. Ay evet çok güzel olduk.
Hadi beni de çekin. Kelebeği şöyle ortaya koyalım. Biz de böyle kenarlara geçelim. Şimdi çocuklar bunu da çekiyorum. Yeter artık, fotoğraf çekemeyeceğim. Tamam, bunu da buraya asalım. Evet. Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Şey değil. Gel bakalım çocuklar, gelin. Ben de bu kelebeği yerine koyayım. Çocuklar da aldı, bir daha da bırakmadılar. Neyse. Hadi geçelim. Merhabalar. Merhabalar, benim çocuklarımın fotoğrafları vardı. Onlar kaç lira tuttu? Onlar 1000 lira tuttu abi. Ay. Tam şöyle veriyorum. Sağ ol abi, sağ ol. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.